Bafra'dan dünyanın 7 kıtasına seslenen öğrenciler "Kadına şiddete hayır" dediler.
Ömür dediğin bir gün biter.
Bafra'dan dünyanın 7 kıtasına İngilizce, Fransızca, Çince, Almanca, İspanyolca, Arapça, İtalyanca, Yunanca ve Flemenkçe pankartlarla ve İngilizce, Almanca, Türkçe ve Korece basın açıklamamızla kadına şiddete son diye haykırıyoruz.
Bafra Anadolu Lisesi öğrencileri 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla Alparslan Türkeş Meydanı'nda etkinlik düzenledi.
Evlendireceğim artık onu. Yeter bu kadar diyor.
Duyduk duymadık demeyin. Türkiye'de kadınlar ölüyor.
Bu program international bir boyut taşıyor, uluslararası bir boyut da taşıyor. Basın açıklamamızla dünyaya seslenmiş olacağız. Farkındalık daha lise çağlarında öğrencilerde gelişirse umuyorum çok büyük etki yapacak.
Of the three Mirabal sisters, political activists in the Dominican Republic.
In der Straße, zu Hause, im Krankenhaus.
여성이 된 벌령갑입니다.
İngilizce, Almanca ve Türkçe basın açıklamasıyla dünyaya seslenen öğrenciler imza masası oluşturarak televizyon ve dizilerdeki şiddet sahnelerinin azaltılması yönünde RTÜK ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ulaştırmak üzere imza kampanyası düzenlediler.
Sokaklarda, okullarda öğrencilerimizle beraber kadına yönelik şiddetin her türlüsü mücadele anlamında etkinlikler yapıyoruz. Bugün de 25 Kasım Dünya Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde öğrencilerimizle beraber televizyonlardan gelen şiddeti kınamak, farkındalığını saptamak ve buradaki topladığımız imzalarla RTÜK Kurumu'na ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmak üzere bir stand oluşturduk.
Söyletme dert içimdeki çığlığı.
Etkinlik sonrasında öğrenciler ve okul yönetimi ellerindeki balonları gökyüzüne göndererek "Kadına şiddete hayır" dediler.